Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Ortaya Karışık kanalı sizler için yepyeni paylaşımlarla, yepyeni görüntülerle sizlerle beraber arkadaşlar. Evet arkadaşlar, Gökberk Demirci ve Ö- Özge Yağız'ın muhteşem aile görüntülerini sizlerle paylaşmak istiyorum ve bu muhteşem ikilinin en güzel görüntülerini, en özel anlarını sizlerle paylaşmaya devam edeceğim. Sizler de kanalıma destek olmaya devam edip abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmayın. Yepyeni görüntüleri, en güzel ve en özel paylaşımları izlemek istiyorsanız kanalımı ve videolarımı izlemede kalın. Hoşça kalın.